Bu video için dördüncü intromu çekiyorum ve hiçbiri hoşuma gitmedi. Allah kahretsin, ben bu videoya nasıl gireceğimi bulamadım ya. Çok garip oyunlar var. Kimsenin umurunda olmadı. Kimsenin bu oyunlar neden var diye düşün. Tutorial bana. Tümör, nekrosis, faktör, amen. Lan kara büyü mü yaptım oğlum? Sen, sensör, shift, sensör. Hayıra mı basmalıydım? Açım. Ve kuyruğumla beslenirim. Öyle diyorsun. Karnımdan beslenirim direkt. Az olmayan bir adam. Başka ne yapsın? Kimsin sen acaba? Ha, yaklaş. Sonunda aklı başında biri. Hala umut olabilir. Beni kulenin tepesinde bekle. Orada dünyayı kurtaracağız mı? He? Ben neyim ki? Ben ne burada oğlum? Kuyruklar olmaz. Tentacle ben sevmiyorum. Dokungaç olmasın. Ben onları benden uzak. Ha, kan toplayınca dilleyebiliyorum. O zaman dikkatli dillerim. Hop hop. Güm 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 güm. Bu kadar. Ver o kanları bana. Doydun mu? Yeni bir yol açıldı bana. Keşke ben yürüseydim. Dans ederken bile vuramıyorsunuz beni. Bu nasıl bir zombilik ya? Ee, olma! Fazla yakın. Gece saat üç, tamam mı? Beni çok yorma. Silah mı? Oğlum benim sivri kuyruklarım var lan. Gerizekalı mısın? Kurabiye adam. Ben bunları tutorial oynamadım diye başıma geldi. Şu an anlıyorum. Büyük ihtimal yapabileceğim başka şeyler de var. O yüzden bütün tuşlara bassam. Aa, bu meleği vursak. Hı? Yani suratımın aldığı şekilden anlayabileceğin üzere. Kilolu eve hoş geldin. Bu evde yirmi altıncı gündeyim. Onu söyleyeyim bak. Bir ay önce bu videoyu çekmeye karar verdim. Oyuna bir girdim baktım. Adamın kalp ritmi altmıştır şu an. Bu herifin insülin direnci yerle bir olmuş durumda. Büyük ihtimal onu doyurmamı bekliyor. Günlerdir. Oo, şu an kalp krizinin eşiğindesin. Evet, durmalı mıyım? Günü bitireyim mesela bunları yedikten sonra. Oo. Oo. Bu altı dolarla ne eyleyeyim? Sen şu masayı bir donat ve güne başlayayım. Çok fazla yiyince ne oluyor? Ee, burada biraz işim var. Uh. Hayır.
Bak işte şu işe ya, şu oyunlara bak sen ya. Ben bu oyun video... Ben bu videoyu çekmeyi niye vazgeçtim acaba? Şimdi hatırlamaya başladım. Dur, güzel bir şey bulacağız. Windows'ta olmasa kişisel bilgisayarımı koruyacak hiçbir şeyim yok. Ama umurumda da değil. Sadece onurlu artı artının ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Oo. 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 Can oyun ben. Hepsi error veriyor oğlum. Bu nasıl? Onur artı artıya hoş geldin. Keşke ne olduğunu bilsem. Hı? Ne diyorsun ya sen? Gerçekten havalı bir şey olabilir mi? Sadece bekleyelim. Oyun multiplayer'mış be. Açılmıyor. <laughs> Yemin ederim güzel bir oyun bulacağız. Oh! Hey dostum bir dakika, bir saniye, bir saniye. Oo, savunma tuşum neydi? Kazandım mı? Oh! Oh! Ölmemişim lan. Hala ayaktayım. Oo! Adamım sendelemeye başladı. Oğlum fena bir simülasyon lan. Oy, sağdan soldan yukarı. Oh, güzel bir oyun olacak. Oo, zamanı yavaşlatma da mı var? Hayır hadi, hayır hayır hayır. hayır. Baltama merhaba. De. Ha, vandallığa gerek yok. Hey, hey. Müziği beni. Oo, kalkanım var. Hey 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 hey. Bana vuramazsın. Yaklaştır bakayım kalkan. Oluyor mu? Vur dene bakayım. Hop. Orada mıyım bak? He? Ne yapıyorsun lan sen? Beni geren tek şeyin müzik olduğunu fark ettim. Oyunlarda çok önemli şeyler bunlar. Bu oyunu nasıl dört dakikada izlenilebilir hale getireceğimi söyleyeyim mi? Umarım chill bir şey çalıyordur şu an. Bütün olay savunmanı nasıl yaptığında. Anladın mı? Her şey doğru noktaya baskı ve sürtünme kuvvetini hesaba katarak. Bak inanmıyorsan bir daha göstereyim. Kalkanın ayaktadır her zaman. Ve adamın nereden vuracağını zaten biliyorsan eğer tek yapacağın şey biraz pratiktir. Her şey pratikle çözemeyeceğin hiçbir şey yok. Hayat sana iki elle tutabileceğin ayı gibi balta verdiyse sadece ayağı hedef al. Çünkü bileklerdir hocam. Olay bileklerdedir. Ölmemiş. Bak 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 bir daha ayağa kalkmaya çalışıyor. Savaşta bunu yapma işte bak. Bu adamın düştüğü şu hali bir... Aha, oluyor mu? Ha, tamam. Biraz daha bekleyelim. Bekliyorum bekliyorum. Hiç acelesi yok. Derin bir nefes al. Evet. O da büyük ihtimal müziği açık bıraktı. Şu an onun gazıyla ayağa kalkmaya çalışıyor ama. Aa, beni mi öldürecek? Beni öyle öldürebiliyorsan şu an ben okeyim bro. Sen gerçekten o hayat iradesiyle yanıp tutuşuyorsan ben kendimi savunmayacağım. O, Ben öldüm mü sandın? Seni lanet herif. Ben öldüm mü sandın ha? Ha kalkarsam ayağa. Ağzına sıçacağım işte senin ama. Bence hala umut var. Bence hala umut var. Hı hı, çok az kaldı. Biraz daha. Bu ne gerizekalı bir savaş ya. Hançer savaşı ha? Oo, Double Dagger'ıma karşı savaşabileceğini mi zannettin ha? Ee, bak. Şimdi ne yapacaksın? Hadi söyle. Nereye gideceksin ki? Kapım var etrafta. Ha, oraya git bakayım ne olacak? Git uzaklaş, git git. Kılıcını mı geri almaya gidiyorsun şu an? Öyle bir şey mi? Konuşmak ister misin? Bizi buraya kim ve ne soktu bilmiyorum ama savaşmamıza gerek yok bence. Ve hızlı koşmayı da öğrendim yani. Şu an benden kaçabileceğin hiçbir yer yok. <laughs> Bir dakika lan, yakalayamıyorum harbiden, bu ne? Çok acımasız hissettim. Sadece oyunu baştan başlatabilirdim. Oh, yine mi sen? Bizim neden? Birbirimize çok benziyor. Sivri noktalar. Swords and Sandals. Hı? Kafamda kalkanım var. Yani bu demek oluyor ki sadece alt bölgemi koruyarak bütün saldırılarını do... Ama alt bölgemi koruyabilirsem işte. O çok küçük detaylar. Hayatta kalmanın iki sivri ucu ya da böyle agresif oynayıp adamın kafasına gözüne. Ee, zamanı yavaşlatıp. Oha, kılıç çevirme atmam lazım. Ayağa kalkar mısınız lütfen? Öldüm, dur be adam. Ben sana öyle mi yaptım ya? Ne? Slow motion bize yaramıyor. Tamam, o yüzden. Kılıç çevirme yok mu ya? Ben daha ölmedim lan. Ben daha ölmedim. Şuna bak. Bu adama karşısını alabilirsin lan. Çığlıkları bitiyor mu? Aa, ölmemiş. Bekliyorum. Evet. İrade diye bir şey duydun mu? Sen onun son aşamasındasın. Ama savaş alanında hani senin efsaneni böyle mi yazmalarını istiyorsun? Bu adam öyle bir adamdı ki ayakta duramıyordu ama çok efsaneydi yine de. Hani neredeyse saldırmak üzereydi adama. Sadece iradesiyle meşhur olan bir adam. O sopayı nerene soktun şu an? Ha. Vakti geldi. <laughs> Oha, bu iki silah çok O P bu arada. Bu, bu nasıl bir... Birkaç kişi daha dövebiliyor muyum? Hadi gel bakayım. İki N P C diyordu lan, bir dakika. Bir dakika, senin kankan nerede lan? Onu niye getirmedin? Ha? Ha? Ben ölmedim. Hayır hayır, ben ölmedim. Öyle bir yanlış olmasın. İkimiz de tamamen iyiyiz. Küçük bir müdahaleden sonra ayağa kalkabiliriz. Canice ha? Sence de öyle değil mi? <laughs> Sadece spamlamam yetiyor. Bunun multiplayer yok mu ya? Biraz millet döveyim.
Oyun niye bitmiyor birader? Ha bu şu an hala bu herifin ayağa kalkıp dövüşebileceğine inandığımız bir dünyada mıyız? Acı çekişlerini izlemek nedense hoşuma gidiyor. Bu doğal bir şey değil değil mi ben şu an? Bundan keyif almamam lazım. Oo bak pozisyonu buldum bu arada ha. Döv bakayım. Heh. Evet. Tamam benim de artık bir ayağım yok. Hadi şu an dövüşebiliriz. Gel buraya. Aa, fiziği çok iyi trainlemişler oğlum. Ben de yerdeyim lan gel. Hayır bu imkansız oldu. Ama emin ol yanına gelebilseydim sen kazanırdın. Onun bir slow motion'ını alabilir miyiz tekrar? Büyük ihtimal benim sandığım kadar havalı değildi ama yine göstermek istedim. Hayır planım böyle değildi. Bitir artık şunu. Sarı dolar yemeden yapsaydık keşke. Hani kanalın falan kapalı ya. İlk kesişe hoş geldin. Bu oyun tam ekran olmuyor. Haberiniz olsun. Ah oluyor ama oyun neydi? İşte sorular. Ve işte cevap. Klavye ve mouse'la oynamak istiyorum. Eğer mümkünse. Uzun saçlarım olsun. Hakamam olmasın. No hakam. Robum aynen açık. Bizim saklayacak hiçbir şeyimiz yok. Samuray Jack'i yaptım yanlışlıkla bir anda. İşte bu. Sadece kıyafetini. Bembeyaz olmalısın, anladın mı? Ben Aku. Karanlığın şekil değiştiren efendisi, kötülüğe doymaz bir şeytandım. Ta ki bu herif gelip kılıcı portala saplayana kadar. Hayatta kalmacasına birader. Oo. Bir dakika bir dakika. Oo. Oo. Harika oyunları çok özledim. Lütfen harika ol. Şu an savunuyor muyum? Hop. Savunuyorum. Sonsuza kadar savunabiliyor muyum? Oh! Tamamen bir zamanlama oyunuyla karşı karşıyayız şu an. Yeteneğin hiçbir önemi olmadığı bir oyun. Oo! Böyle bir şey mi vardı ya birader? Bana niye söylemiyorsun ya sen? Böyle bir şey niye vardı ya? Oo, alttan yukarı. Oo! Fake de verebilirim. Onu ne avradım? Gel şöyle aşağıdan zannedip de yukarıdan vurduğum bir adam ol. Mesela bütün robotların aklını tek bir hamleyle almış mıydım? Playtest'in geldiği son nokta. Oo! Niye böyle durursun ki? Niye kılıç arkanda? O, onun bir sebebi olmalı. Mekaniği çözdüğüm anda. Oo, oo, bak ben orada mıyım? Bak bak. Oo, oo.
Ortadan ikiye bölünmez insan ki. Kolay bir şey değildir yani. Ben neler kimlerle dövüşüyorum ben. Aşağıdan değil yukarıdan, aşağıdan değil. Sen beni niye köşeye sıkıştırıyorsun sürekli bakayım? He? He? Hı? Hı? Oo, çok destansı bir savaş oluyor şu an. Bir saniye. Hı? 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 Geriden zandığın anda aşağıdan vururum ha. Yönlendirme sanatı. Bir samurayın bilmesi gerektiği tek şeydir. Düşman yukarıdan vurduğunu zannederken sen alttan vurduğunu zannedersin. Ama düşman ne zannettiğini zannedecek kadar zannedemez işte. Merhaba dostum. Şu ölü bedenlere bir bak. Onlara katılmak istemediğine eminim. He? Hop. Geri çekildiğime bakma birader. Ben şöyle yoksa ben de... Yaklaşmayacaksın. Çok böyle şey olmayacak. Tamam, her şey oturuyor kafada. Neyse ki hava berrak ve güneşler açıyor. Sen yukarıdan vurdum. Mulan acaba dersin. Ama Kaptan Jack Sparrow'un başka... Kaptan Jack Sparrow mu? Samuray Jack demek istemiştim. Bazen Jack'ler karışır ha. <laughs> Kaç kill alırım max? Şu an betlere buraya masaya vurun abi. Kaç? Kaçlık? Ben diyorum ki en az on üç adamla çok uğurlu bir şekilde oyundan çıkarım. Ama şu dodge mekaniğini öğrendiğim anda öyle yok. E, alttan vurayım sen yok onlar biter. Hop böyle alttan girmiyorum ha. Tamam, fake mi vereyim illa şunu mu yapayım yani? Beni akıllı oynamaya zorluyorsun. İkincisi gelsin. Biraz sana şov göstereyim ha. Bunu ister misin? Aşağıdan vuracağım zannedersin ama. Beline dikkat et. Oralarda çok hafif kemikler var. O tam aradan sokuyorum. O yüzden tekten geçiyor. Çok kanlı bir bölüm. Zaten sarı dolar yemişim. Hayatım kaymış zaten ben. Hala yok kan mı gözüktü? Yok böbrekler mi çıktı? Anladın mı? Senkronize olduk bence. Dediklerimi anlıyorsun. Bir samurayın çektiği acıları sadece başka bir samuray anlayabilir. Şu an belki spagettini yiyor olabilirsin. Ulan bunun ketçabı az mı oldu acaba diye düşünüyor olabilirsin. Ama emin ol zamanında aynı soruları bir samuray da soruyordur kesin. Hani ketçapla değildir ama. Ulan bizi köyü bastılar. Hani iki üç adam toplaşalım. Şu işe bir el atalım derken yaşadığın dert, problem senin ketçap bulamayışınla eşdeğer olabilir. Söylediklerimin hiçbir mantığı da olmayabilir ama bu videoyu tersten oynatırsan Serdar Ortaç'ın poşet şarkısına odaklanmayı denesen mesela. İç huzur. İç. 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 Yeni bir taktik deneyeceğim. Adamı vuracağı anı denk getirip, anı denk getirip, anı, anı denk... Mesela şöyle mi? Hop! Adamın arkasına geçmecesine mi yoksa lan? Mahallede böyle oluyor lan. Akasya Durağı izledin mi oğlum sen? Ha? Ha, Akasya Durağı izledin mi sen? Adamın bu noktada ne kadar başarısız olduğumla ilgili kafanda soru işaretleri olabilir. Ama hepsi numaraydı. Şimdi gerçek oynayışıma başlıyorum.
Şimdi gerçek oynayışıma başladım aslında. Maksimum herkese iki darbe hakkı ver bana. Alttan mı gireyim üstten mi? İki hamle dedik, Allah kahretsin. Verdiğim hiçbir söz tutamayacak mıyım ben bu kanalda ya? Üstümdeki neden beyaz benim biliyor musun? Kan lekesi hoşuma gidiyor. Karşıma çıkanlar bunu bilerek geliyorlar yani. Hani bu adamın leşleri fazladır gibisinden. Oh, kimin? Ben öldü sandım. Bana öldü dendi. Kan sıçrayınca ben öyle anladım bütün mevzuyu. Hop. Hop. Asıl şimdi başladım oyunuma. Tam şu an. Hazır mısın? Bak bu sefer de bu hareketimin adı Kartal Kayalar. Asla sekmez. doksan yedide basket sahasında Michael Jordan tarafından öğretildi bana bu. Alttan vuruşların dojlanamadığı bir evren. Cümlelerimin arasındaki zaman boşluklarının arttığına şahit olmuşsundur. Bu tamamen beynin belirli partlarını doğru yerlere dengelemekten geçiyor. Bak yine yaptım. Kessem mi acaba oraları ya? Çok mu salak gözüküyorum bilmiyorum. Alttan vuruş lan, hadi lan Kobe Bryant. Yok, en az beş kişi öldürmeden çıkamayacağım. Sen gittiğinden beri yeni hareketler öğrendim. O yüzden daha destansı fightlarla... Tişörtü ters giydim diye mi acaba? Jinxledim mi? Öyle bir şeye inanıyor musun sen? İnanılan her şey vardır bence. En azından kafanın bir yerlerinde gezip duruyorsa bir gerçek. Böyle havaya doğru kanımı fıçratırım. Gözünü kör ettikten sonra. Hop bakayım orada mı? Bunu kaldırdım. Sonra yerden süzüldüm. Adam tam vururken yukarı vuracağı için. Anladım. Bak şimdi komboyu sana komboyu sana gösteriyorum kardeşim. Hop hop. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop hop. Allah Allah. Bu herif fazla mı? Akıllı. Benim mi taktiğim? Başarısız acaba? Ha! Allah Allah. Ne? Böyle tam bana vururken mi yapsam acaba? Eh. Şu an yükleniyor. Şu an geliyor bana. Gel bakayım. Ha. Oh. Hı. En azından belki havada olurum diye düşündüm ha. Şu hareketi becerebilirsem. Adamın arkasından. Bu son denemem. Bu son denemem. Bu son denemem. Ne olur lan. Son denemem. Şu an son denemedeyim. Gel bakayım.
Bırak ya. Bırak, omzum çıkıyordu. Bırak ya hareketi yapmayacağım bir daha. Bana hayattan daha keyif alabileceğim bir oyun söyler misin? Ömrümde bir kere beni mutlu edecek bir yumurta. Bunda da hiç ses yok birader. Sizin bu aranız yok mu ya? Onu da mı yapayım? Gel buraya hadi. Bir de bu çok heroik oldu bir saniye. Tamam, sakindik. Biz sakinlik istiyorduk zaten. Hmm. Düşen yumurta kırılır. Ama bir ölür. Devamını biliyorsun. Bazı oyunlar ciddiye alınmayı çok seviyorlar. Abi biz yumurta yapalım. O böyle hani zıplasın sağa sola. Platform olsun böyle, ortada bir salak bir silindir koyalım. Belki oraya varmak isterler, bilmiyorum. Abi macera bizi nereye götürür de. Şu yuvarlağa atladığımda bir anda boing. Ya şuradaki boşluğa atlayınca boing efekti. Ben orada kalmıştım. Onun üstüne bir dokuz kere daha öldüm. Tamam, bütün cümlemi de unuttum. Checo Pointo. Bunu severiz. Checo Pointo daha hiçbir şey zorlanmadım buraya gelmek için ama. Bunlar düşüyormuş. Ya, bu işe bak ya. Ha bunlar hep hareket ediyor. Ben o kadar zıplayabiliyor muydum yani? Sadece biraz daha basılı tutmam gerekiyormuş. Bravo. Ama hemen de yumurtan kalkmasın dedi bana oyun. Sen öyle oyunu hemen öğrendin diye. Basılı tutmamla ilgili bir sorun olmadığına eminim. Ya da böyle en gerildiğim o. Ha, bunu kesinlikle beş dakika önce çözmem gerekiyordu. Bu video on dakika olur mu bilmem. Ama olursa senin sayende lan böyle salak salak oyunları deneye deneye bulacağız. Kötü olacak. Rezalet oyunlar olacak tabii. Ama sen de garip oyun mu arıyorsun? İyi oyun mu arıyorsun? Sen korku oyunu mu arıyorsun? Bir karar ver bak kardeşim, ben baştan yazdım ya. Şaka bir yana her türlü benimle olduğun için teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediysen seni gördüğüm yerde öperim. Tabii yasal çerçeveler dahil. Dostane bir şekilde sevgimi gösterir ve sana bir adet çiçek alırım. Benim için izleyici bu demek. Biz bir aileyiz. Ben niye oturmuyorum ki burada? Niye çömeldim? Hiçbir şey fark etmedi. Gene aynı şeyleri söylemeye devam edeceğim. Çiçek çok güzel bir şeydir. Geçen sokakta biri beni gördü ve sırtıma atladı. Yanlışlıkla arkaya çekmek zorunda kaldım. Biri omzuma bir anda atlayınca hani beni öldürmeye çalışıyor zannettim. Ona da özür dilerim bir yolluyorum buradan. Hani burada çiçek veriyorum deyip <laughs> adamı arkaya yaptıktan sonra. Adap, edep, mutluluk. Garip Oyunlar serisine yeni bir başlangıç. Bunu ileri doğru. Garip Oyunlar serisine yeni bir bakış açısı. <sighs> Katmanın vakti yeni geldi. Bak, katmanın geldi yeni vakti. Katmanın katmanın yeni vak yeni cümleyi tamamen unuttum. Allah kahretsin. Tişörtümü ters giymiştim ya. Tek olayı bu. Arkası daha gerizekalı gözüküyor.